Süper Lig'in on yedinci haftasında en fazla başarılı dripling yapan oyuncular şöyle sıralandı: Barış Alper Yılmaz sekiz, Roan sekiz, Metehan Mimaroğlu yedi, Ernest Muçi beş, Oleksandr Zubkov beş, Drissa Camara beş, Y H, A N Ancuana beş. Galatasaraylı Barış Alper Yılmaz, Kasımpaşa maçında Yunus Akgün'e attırdığı gol öncesi yaptığı koşuyla çok konuşulmuştu. Toplam başarılı dripling konusunda da zirveyi ele geçirdi. Fırtına gibi girmişti Barış Alper Yılmaz, sezona fırtına gibi girmişti. Ardından Suudi Arabistan'a transferi gündeme gelince ortalık karıştı. Bu süreçte Kayserispor ve Çaykur Rizespor sınavlarının da kadrosuna alınmadı. Uzun süre tribünlerle arasına gerginlik girdi. Şu anda ise bir sorun kalmadı. Süper katkı yaptı. Yirmi beş yaşındaki milli futbolcu bu sezon toplamda on beş Süper Lig maçına çıktı. on birinde sol kanat, üçünde santrfor ve birinde orta alanın solunda görev yaptı. Şu ana kadar dört gol ve sekiz asist üretti. Yani toplamda skor katkısı olarak on ikiye ulaştı. Galatasaray'ın en önemli hücum kozlarından biri oldu.